Bir gün
Yılbaşı hediyelerini açmaya devam ediyoruz. Pırıl'ın neredeyse bir senedir istediği minnoş Baby Alive. Baby Lil Sounds.
Bir de bunun büyüğeni var değil mi?
Oradan gerek yok bence anneciğim ya, direkt buradan.
Büyüğeni de var değil mi?
Ama evet, büyüyeni yeni çıktı ama. O yoktu aslında sen bunu isterken. <clears throat> Makasımı alayım. Onları açmana bence hiç gerek yok. Çünkü bebeği direkt buradan alacakmışız gibi geliyor bana. Ama belki sadece şurasını açabiliriz.
De bebeğim.
Bu bebeğin neyini en çok sevdim biliyor musun? Bir kez saçları gerçek olmadığı için her yere yanında götürebilirsin.
Bu küçük.
Parka götür, oraya götür. Kirlenince hemen gelir yıkarsınız.
Ama bu pilli ya.
Ama git yani olur mu canım? Yine kafasını falan her yerini yıkarsın. Sonuçta pili nerede bakalım? Pili buradadır, arkadadır. Ne alaka? Bak burada. Bir alakası yok. Bu bizim try modu muymuş acaba, neymiş? Yok. Zaten aç kapa. Elbiselerimiz var buna uygun.
Emziği var.
Evet. Saçlarını da çok sevmiştim. Bence küçük olması güzel Pırıl. Çünkü büyük Baby Alive'ler biraz ağır oluyor. Her yere yanında götüremiyorsun. İlk defa açılıyor ya ondan anneciğim yavaş yavaş açılır bacakları. O kadar zor olamaz ya. Bence sen biraz abarttın. Küçük olması daha iyi bence. Ayakta mı dursun istiyorsun, otursun mu?
Otursun.
Oo, evet. İlk defa açılıyor ya ondan. Ne diyorsun çocuk? Kendi kendine bir şeyler söylüyor bu. Küçük olması iyi Pırıl. Hemen yanına taşırsın böyle her yere.
Evet.
Bence çok daha iyi. Böyle kumralı varmış. Bir de böyle siyahi olanı varmış. Ama bu ayıcık saçlı olduğu için Pırıl en çok bunu beğendi tabii ki.
En çok bunu seviyorum.
Ayıcık saçları çok tatlı.
Çok tatlısın.
Geçen yılbaşına buna benzer kedi gelmişti değil mi? O da öyle ağzına biberonunu koyunca böyle sesler çıkarıyor. Bu sefer de bir bebek. Bu sefer bebek.
O zaman diğer videoya geçebiliriz.
Evet, şimdi diğer videoda görüşmek üzere.
Bye bye. Kanalımıza abone olun.